Tütün dumanı kemiriyor havayı. Oda, Kruçyonih'in cehennemden bir bölüm gibi. Anımsıyor musun? İlk kez ardında bu pencerenin tutkudan çıldırmışçasına okşamıştım ellerini. Şimdi oturuyorsun aynı yerde, yüreğin demirden bir kılıf içinde. Ve yarın paralayan sözlerle kovacaksın belki beni. Ve loşantre'de uzun süre titreyişlerle sarsılan bir kol bulamayacak ceketteki yerini. Çıkacağım ezilmiş, fırlatacağım vücudumu sokağa, yabanıl, çılgın, umutsuzluklarla paramparça. Hayır, gerek yok buna, sevgilim, biriciğim. Gel vedalaşalım şimdiden. Ağır bir gülle gibi aşkım, nereye kaçarsan kaç, asılıdır sana nasıl olsa. Bırak son bir haykırışla uluyayım horlanmışlığın acı yankısını. Çalışmaktan anası ağladığında öküzün, gider salar kendini soğuk sulara. Aşkından başka deniz yok bana. Ve gözyaşları da bir erinç koparamıyor ondan. Yorgun fil sessizliği aradığında yatar kızgın kumlara saltanatla. Ve bilmiyorum bile neredesin şimdi ve kiminle. Eğer bir başka şair olsaydı böylesine üzdüğün, onarırdı acısını parayla ve ünle. Fakat sevinç vermiyor bana hiçbir çınıltı, senin sevgili adının çınıltısından başka. Atmayacağım bir boşluğa kendimi, zehir içmeyeceğim ve dayayıp şakağıma namluyu çekmeyeceğim tetiği. Ağzı hiçbir bıçağın bakışların kadar senin kesemez beni. Yarın unutacaksın seni taşlandırdığımı ve yakıp tükettiğimi çiçeklenmiş bir ruhu aşkla. Ve uçarı günlerin fırtınalı karnavalı dağıtacak sayfalarını kitaplarımın, sözlerimin kurumuş yaprakları mı durduracak seni çırpınan soluğuyla. Bırak hiç değilse son bir sevgi dalgası sereyim beni bırakıp giden adımlarının altına.